Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ali ile birlikte Erangel oynuyoruz. Normalde maçı lobide başlatacaktım ama başlamayı unuttum.
Ve hala ben Uludağ'dayım ve şu an öyle bir yağmur yağıyor ki ama ben şort, kısa kolu ve atletim yok.
Oha. Aga,
O yüzden araba
arkadaşlar vallahi bizim burada hiç yağmur yağmıyor ama Ali Uludağ'da olduğu için yağmur yağıyor. Vallahi bizim burada şu an yağmur sıfır.
Şöyle hemen bir atlayış yapalım. Hatta sesler gelebilir bilmiyorum böyle duk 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 diye. Dolu yağıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir şey yaptım da.
Aga hemen şu eve girelim mi? Hemen böyle.
Tamam.
Aa yok olmadı. Dur dur dur. Ha şuna girelim. Aga ben bunu girdim. M24 AKM'm var şu an.
Benimle AKM.
Aa, ya aga.
Aga agama görürsün, ben adama çok sıktım. Videodan görürsün.
Dur aga ben bir kapatıyorum.
Tamam. Kim aradı lan bunu? Bir liram var mı? Bir liram var mı? Umut olmak için bir liram var mı? Ali de hep de maçın ortasına gidiyor ya. Lan çanta yok. Çanta. Çanta. Oo, M4. M4'üm benim ya. O 3x. Al şunu at. Al 3x'i. Lan çanta yok. <laughs> Aga, oyunda her şey çıktı önüme ama bir türlü çanta çıkmadı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim bir acil işim oldu. Bir ara verdim ben. Lan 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 lan. Aga ödüm koptu.
Sakın ölme.
Aga bir sürü çok fena sıktı, dur bomba atacağım. Aa, orada var.
Nerede?
Dur. Patladın sen.
Ben yandım, haberin olsun. Canımı bastım.
Al canı az, canı yarı yarı yarı.
Oğlum ne? Ben buradan sıktım, sen de oradan sıktın. Nasıl ölmedi?
Ama bilmiyorum, adam hile olabilir.
Aga nereye atlayalım?
Ses geliyor mu? Böyle?
Ses gelmiyor.
İyi bari. Buraya atlayalım. Oğlum harbi
Aga bizde de şu an aga <laughs> Arkadaşlar, Ali'nin babası yağmur yağarken Ali'nin babası mangal yakmaya çalışıyor.
Babam mangalı yakıyor. Herkes evlerine gidiyor şu an koşa koşa. Babam mangal yakmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bizim burada da çok pis rüzgar esmeye başladı.
Bu arada Bursa'da da yağmur yağıyor. Sadece burada değil, hatta fırtına kopuyormuş.
Yo, Bursa'da fırtına kopmuyor.
Baba. Ne oldu? Gidiyoruz mu? Nereye alacaksın arabayı? Ha, daha yakın bir yere mi? Ha tamam. Herkes evlerine gidiyor.
Aga siz de mi eve gidiyorsunuz?
Yok, arabayı mangal yapacağımızdan daha yakın bir yere götürüyor.
He. Oğlum bizim burada çok pis rüzgar esiyor. Ya bildiğin ağaç yani nasıl desem ağaç bildiğin yerinden kopacak.
Oo. Burada da yağmur. Baba rüzgar var mı dışarıda? Burada rüzgar da varmış.
Aga bizim burada direkt ağaç yerinden kopacak şekilde sallanıyor.
Oo.
Hadi ya bir tane titan serumu.
Baba bir ara sanki dolu yağdı değil mi? Yağmadı mı dolu? Dolu yağmamış. Ben dolu zannettim.
He.
Oğlum kaç şeyler açtım. Bir şey gelmedi ya şu tırmanma şeysi.
Bana tırmanma şeysi de gelmedi. O çok yönlü manevra teçhizatı.
Aa, Titan sürümü, Titan sürümü ve tırmanma şeyi.
Güzel.
Aga gel. Titan olacağım. Gel gidelim.
Dönüş dönüş, şurada dönüş.
Alma beni. Yakınlaşma aga ya. Yapma valla.
Oo, aga dur aga. Şuraya şuraya sıkmam yok mu aga şuraya? Altına şöyle.
Niye? Yesi ben. Abi lütfen bunu ben alayım. Puh. O hasarlı. Ha.
Oğlum ölmüyor bu.
Aga taş canlı. Ölümsüz mü bu? Oha. Aga ben öldüreyim. O kadar canı azalttım. Ha? Çek onun kilini.
Kapı kendiliğinden açıp duruyor diyor. Arkadaşlar bizim burada çok fena rüzgar var.
Bu arada uçağın yağmur azaldı. Lan. Gel. Aslında şu an var mı?
Oğlum bende o şeyden yok.
Var mı?
Bende o şeyden yok.
Sesi duyuyor mu? Sesi? Tövbe estağfurullah. Aga fırtına kopacak burada. Fırtına.
Aga bizimki de çok kötü. Aga bizim burada camlara çıktı. Halı havaya kalktı.
Oğlum bir araba sürüyormuş. Ben de araba gidiyor zannettim. Ödüm koptu.
Aga bizim burada camlara çıktı. Halı havalandı.
Abi yemin ederim burada ağaçlar bir sağ bir sol yapıyor. Ve öyle bir yağmur yağıyor ki anlatamam. Aga yaklaşma. Heh. Aha bomba attı birisi.
Ben atmadım.
Buralardan birisi.
Neyse ya gidelim, boş ver. Nereye gidelim? Aga bence Pochinki çağırmaya gidelim.
Aga gezelim bence.
Tamam. Aga trene binelim trene.
Oğlum hasar alıyorum, hasar alıyorum.
Yalnız şimdi dönüşmem bitiyor. Aga boş ver.
Aga yetişiriz yetişiriz.
Yani ben yetişirim de seni bilmem. Ya bak hemen raylardan hasar alabilirsiniz şeyi uyarısı veriyor.
Evet aga ya. Kaç saniye var?
Bilmiyorum. Ah, ah. Lan gir. Aga gidiyoruz, görüşürüz.
Ya. Beni aga beklesin. Aga niye gidiyorsun?
Geliyorum.
Handenim adam beni bırakıyor yine.
Aga 5 saniye şeye dönüşüyorum.
Tamam.
Ha, ben bir de yiyeceğim dedi değilim Allah. Ha, ha.
<laughs>
Atla. Gel bebeğim.
Bebeğim ben oraya nasıl geleceğim? Kahramanım.
Hocam
Çok fena rüzgar var dayı. Şarjını takabilir miyim dayı? Tamam. Oğlum oyun... Aga arkada tren var. Trene binelim. Aga tren geldi arkaya. Arkadaşlar kusura bakmayın, odaya dayım girdi. Aga hızlı hızlı.
Aa, aa, aa.
6, 4, 3, 2. Bindin mi?
Evet.
Sandık niye açılmıyor lan? O M24.
Vaa, gidiyorum. Vaa.
Lan nereye gidiyorsun?
Çok cool'um. Çok cool bir yerde dur.
Bence Aga bence buna binelim, bu trene.
Ay ama bombok geri gidiyor. Ah, eyvah eyvah ama hayran.
<laughs>
Adam da
Aga çok komik ölmedik mi?
Evet.
Arkadaşlar biz size şimdi bir tane WoW haritası göstereceğiz. Sizle de oynayabiliriz isterseniz.
Oğlum buradan babamı göremiyorum ben ya.
Aga şimdi aga takipçilere şu WoW haritasını gösterelim takipçilere.
Tamam aç.
Açıyorum hemen. Arkadaşlar çok güzel bu arada.
Hileli değil bu arada.
Evet ben şunu seçtim ha. Hazır ver.
Bana birisi istek attı.
Kim?
E ve 7 Miray.
Kız mı?
Aga bir şey söyleyeceğim. Yağmurdan hayvan inmiş.
Ne yağmurdan?
Şey var. Oğlum yağmur hayvana çarpmış. Hayvanın izleri camda duruyor.
Oha.
Yemin ederim ki. Oğlum parçalanmış.
Oha mı? Aynı takımda mıyız?
Oğlum baş... Evet. Ben birisini bayılttım. O bir saniye. Ama ben bitirmeye gidiyorum kendime.
Tamam. Ben çatıya çıkmaya çalışacağım. Lan arkada soldan gelmiş.
Burası da çatıya çıkmaya çalışmayalım. Adamı öldürmece. Burada. Vurdum öldü.
Helal.
Kaçıyorum. Olarak.
Ne?
Abi şimdi şunlara mükemmel bir bomba atacağım. Patladı mı?
Lan burada.
Aa. İşaretle. Ben korkusuzum.
<laughs>
Korkusuzum tuttu. O enseydi, enseydi, enseydi. Abicine bir, abicine bir, enseydi, enseydi. Benim Oğlum yargı dağıtıyorum. Fuat sen git. Anın.
Watch out!
Al burada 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 burada. Kapıya geldi. Kapıdan şey girecek. Burada burada. Aga tam merdivenden çıkıyor. Aga bir tane daha burada var. Beni şey yaptı, yok etti. Yani bitirdi.
Seni yok mu etti?
Lan. Aa, kolsuzum ben. Kolsuzum ben. Bazen kolsuzluğum tutuyor. Aga içeri girdi. Merdivende.
Location.
Aga takipçiler önünde kaybetmeyelim ha.
Yardıma gel. Helal.
Aa!
Marked a location.
Aha!
Aga bir tane daha.
Marked a location.
Aga maç çok çekişmeli bu arada.
Ay ya.
Maç çok çekişmeli bu arada. Oğlum. Bu arada oynamak isteyenler için eser kodunu söylüyorum. 42 42 98 332 42 98 332.
42 98 332.
Bizimle oynamak istiyorsanız ailenizi bırakmanız yeterlidir. Sen zıpla bakayım.
Gel bana gel, bana gel burada.
Küfür etti bize. Küfür etti.
Ne dedi?
Orada çocuğunun gerçek şey ne dedi?
Seni ben şimdi sevmez miyim? Kim dedi, hangisi?
Şu benim öldü bakmış ya önümdeki.
Orospu.
Bak bak koyayım dedi.
Şimdi onun
Ne oldu?
Tava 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 tava. Aga o tavaya. Gel lan. Gel lan.
Aha. Bana gel, bana gel. Tut.
Woo.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumardığı gibi. Korur annemin Aga ikisi de çatıda. Aga yardıma gel, ikisi de burada.
Ne?
Bir baygın var, bir baygın var. Bir baygın. Arkadaşını tutuyor.
Dur sağ.
Aga hayır, orada değil ya. Şu camlı yerde.
Ha dur gördüm. Dur. Tava diyeceğim, olursa çok gülerim. Orada mı?
Evet.
Lan altımızda.
Ya.
Aga evde bu arada ikisi de. Ah. Woo! Aga bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor. Bombalayalım, bombalayalım. Ah. Aga, aga, öldü, öldü.
Yenildik. Arada sadece 3 sayı vardı ya. Arada sadece 3 sayı.
Lan gene, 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 gene.
Tamam hadi bir daha oynaya bas. Bir daha oyna.
Aa ben çıktım artık. Video kaç dakika oldu bu arada?
20. Bence bir el metro atalım.
Aga yok.
Aga lütfen.
Ama şarjım 2 bu arada, her an kapanabilir.
PMM. Oyundan konuşuruz.
Tamam.
Vur dibi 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 eğlenceli. Yan cibi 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 eğlenceli. Aynı takımda değiliz.
Evet.
<laughs> Aga. Finish aga, beni finish.
Ben de finish. Ya beni niye bırakıyorsun? FPS. Gel buraya. Miraç seni sikti.
Ya.
Yo, sana ne?
Oğlum.
Ballerina cappuccino.
Aslında adam değil bu arada.
Ya.
Leste. Oğlum. Leste. Çık lan hadi. Hadi. Hadi.
Alaka movik movik.
Hadi 2 numara. Odamsın.
Yapacağız, köye götüreceğiz de bu park.
O parkın oralar diyor.
Ya Ali. Hani birbirimizi vurmak yoktu? Vay be Ali. Demek beni sattın.
Tek yağmur.
Yo.
Oraya tek yemiyor biz tek yemiyor.
Arkadaşlar, Ali'yi gördünüz mü?
Aslında birbirimize vurmak diye bir şey yok demedik ki.
Arkadaşlar bakın bakın, Ali beni soruyor.
Atalım comeback. Gel. Gel gel. Bak bana. Ya tek ya artık ya.
Lan, lan arkanda.
Ben korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ya yapmaya çalışıyorum ya. Vallahi hile var. Gel bu kadar mı?
Değil o kadar. Bu kadar değildi.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Gel gel al adamı. Bak bir Orbion. Bak bir Orbion. Saç tane Orbion. Hadi lan sayı gitmesin onlara. Biraz. Yürek sana
Aga
Ne oldu?
He.
çok iyi vurdum bu arada seni.
Adam. Biraz. Aa öldü onlar ikisi. Hadi bombaya git lan. Hemen.
Üç kolsuz. Üç kolsuz.
Çevireyim mi? Adam senden çok iyi. Başla. Lan ya.
Kardeşim yani ağlamayacaksanız oynamayalım.
Oğlum ben bu maçı oynarsa alışamam. Sonraki maç mesela bunu oynarım.
Ne lan?
Hadi ben de.
<laughs>
I need a weapon.
Ne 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 ne?
Ya oğlum ya mermini kaybettim. Çabuk yere sıçacağım. Hadi. Harbi oğlum. Tek tek
Beni çek.
Ya.
Beni çek.
Takım arkadaşımı da
Ya oğlum sen alıyorsun. Hemen gel. Taktik bu kardeşim. Gel. Efendim. Efendim baba. Efendim. Geç gel.
Bu arada biz kazandık ne?
Oğlum headshot yedin.
Troppa. Troppa trippi.
Headshot yedin.
Aga 2-3 mermim denk geldiyse ölmem ki. Aga ben yemek yemeye gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bombardiro crocodilo.
Arkadaşlar Ali çıktı maalesef.
Tung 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 sahunna Allah. Tung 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 sahunna.
Tamam.
Cappuccino piscino.
Biraz gel direkt. Bak. Var mısın oğlum? Ya! Geldik kaptık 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 kaptık. Aa! Gel biraz biraz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Mal yendik ki ben onu öldürdüm ki.
Hoşçakalın.
Başta güçlü değil.